Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Asgari ücret tespit komisyonu çıkışta açıklamayı sizlere sunuyoruz arkadaşlar.
Yaklaşık iki buçuk saat süren bir toplantıyı biraz önce sonlandırdık. Ee, bürokrat arkadaşlar gerek maliyeden gerek e, Ticaret Bakanlığı'ndan gerekse TÜİK'ten arkadaşlarımız sunumlarını yaptılar. Biz de notlarımızı aldık. Ekstra bazı bilgiler de kendilerinden talep ettik. Bugün bu sunumlarla ilgili değerlendirmeyi kendi yönetim kurulumuz üyeleriyle, Türk İş yönetimiyle yarın e, sabah değerlendirip kamuoyuna, basına da bir açıklama yarın yapacağız. Hepinize teşekkür ediyorum.
Üçüncü toplantı için tarih belirlediniz mi Sayın Başkan?
Şu anda tarih belirleyemedik. E, o sunumların gelmesini bekleyeceğiz. Muhtemelen e, önümüzdeki haftaya sarkar diye düşünüyorum. Eğer erken gelirse yine sizin bilginiz dahilinde dördüncü toplantıyı gerçekleştiririz. Üçüncüydü bu.
Rakam konuşuldu mu? Rakam konuşuldu mu bugün? Herhangi bir fiyat, rakamdan bahsedildi mi?
Rakam yok. Rakam konuşulmadı. Ee, artık herhalde son toplantıda konuşuruz. Bundan sonraki toplantı son mu olur onu bilemiyorum ama bizim istediğimiz verilerin bir kısmı geldi, bir kısmını da alacağız.
Bir işçinin aylık geçim maliyetine ilişkin rakam henüz gelmedi galiba.
Akansel Bey.
O daha gelmedi evet.
Akansel Bey, toplantı sizin açınızdan nasıl geçti?
Zaten o geldikten sonra biliyorsunuz rakamlar konuşulur.
Evet o yüzden sordum.
Peki, ben de teşekkür ediyorum değerli basın mensupları. Ee, Pevrul Başkanımın da açıkladığı gibi bugün e, gelen raporları değerlendirdik. Birkaç el, ek bilgi istedik. Ee, onlar da geldiğinde e, hem sizlerle hem kamuoyuyla e, paylaşıp nihai karar için tekrar bir araya geleceğiz. Teşekkür ederim ben de herkese. Sağ olun.
Efendim günler geçti en azından rakama dair belki her iki tarafta buradayken böyle
Gelmedi.
Teşekkür ederim.
Gel, gelmedi.
rakam gelmedi ama sizin öngörünüz, isteğiniz.
Gel. Son toplantıda inşallah gelir ve geli gelmez de sizle paylaşacağımızdan emin olabilirsiniz.
Akansel Bey Teşekkür ederim.
Teşekkür.
Teşekkürler.